Değil ya bunu.
Ver.
Kaç an?
Ver onu da ver.
Önce onu ver.
O ne demek?
Çalışmıyor ki bu bomba.
Harbi çalışmıyor.
Bir dakika bakma.
Oha bomba bir
İkiniz de bakmayın bu tarafa.
Bomba mı?
Şimdi bakabilirsin.
Bana bomba...
Bunu sen. Bu senin.
Hayda. Teşekkür ederim. Ya sen şöyle doğum günü hediyem benim.
Hı hı. Bir tane abla vardı. O resimler yapıyordu.
Ne gerek vardı ya?
On, onlar yapmasını istedim.
Ay.
Ya!
Kendi imzasını koydu.
Ay.
Ama çok tatlı.
Bu ne böyle? Müthiş bir şey.
Bayıldım. Aşırı iyi.
Çok çok güzelsin.
Bir de bir şey daha var. Anne onu da verir misin? Bu da o ablanın hediyesi.
Bir tane daha mı?
Evet.
Allah Allah dur bakayım. Ay.
Bu da mı
Sensin.
Şey bu anime karakteri gibi değil mi?
Oo.
Şina Yujin diye bir e, kızımız hem senin hayranın hem bütün ekibin hayranı.
Hmm. Çok tatlı çizmiş.
E, sana evet sitesine gir inanılmaz çizimleri var kızın zaten.
Şu çok tatlıymış bunu çok beğendim.
Bunlar da bunlar da gece biri Ecrin ablana.
Teşekkür ederim ya.
Bu senin hedin abla.
Ya
Bunları da bütün bütün bütün
Bu da senin.
teşekkür ederim.
ekibe yaptık. Hepinize birden yaptık.
Ya.
Evet.
Bir tane daha mı?
Çok fazla hediye bugün. Ya çok tatlı.
Neymiş? Kupa mı?
Baksanıza. Yemin ederim favori kupam bu artık.
Hepsi aynı mı?
Hepsi aynı.
Evet.
O zaman ben bunu evde açayım.
Ben şimdi en
Güle güle kullanın.
Teşekkür ederiz gece.
sevdiğim kısım ne biliyor musun?
Çok tatlısın.
Ben o pat şeylerini çok severim.
En sevdiğim kısım.
Tamam Ezgi.